CHP tamam İmralı'ya üye göndermedi. Gerçekten büyük bir baskı oldu. Özellikle CHP'nin ulusalcı, Atatürkçü, milliyetçi tabanında gördük bu baskıyı ve bunun da etkisi olduğu düşünülüyor. Ama CHP'nin komisyondan çıkma gibi bir havası var mı sizce şu anda? Olmalı mı? Bir de CHP ağırlıklı bu kısmına da bakarsak bu süreçle ilgili siz neler söylersiniz Ömer Bey?
Valla ona yani partinin yetkili organları ne şekilde karar veriyor, ne şekilde düşünüyor bilmiyorum ama az önceki konuşmalara ben de şunu ekleyeyim. Şimdi AKP topluma oraya İmralı'ya niye gittiğini açıklayamıyor. Hep geri durarak, çekimser durarak, daha ihtiyatlı, kendini yıpratmayacak gibi bir takım sözlerle olayı geçiştirmeye çalışıyor. CHP katılsa idi komisyondaki bütün partiler gitti diye çok daha rahat hareket edecekti. Şimdi gerek DEM, gerek AKP, CHP'yi İmralı'ya giden komisyon içinde yer almaması nedeniyle bu adımları rahat ilerletememeleri konusunda ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Yani CHP'nin bir temsilci bile vermemesi burada bu süreçteki samimiyetsizliği ortaya koydu. Neden? Neden? Burada partiler kendilerini bile topluma anlatamıyor. Giden partiler niye gittiklerini bile topluma anlatamıyorlar, toplumu ikna edemiyorlar, ne yapılmak istendiğini açıklayamıyorlar. Ne yapılmak istendiğini açıklamayanlar o zaman hangi sorunu nasıl çözüyorlar? Demek ki CHP'yi o sürecin içerisine çekseler bir tartışma ortamı yaşanmadan, böyle topluma ne olduğunu ne olmadığını aktarmadan bildikleri yolda devam edeceklerdi. Şimdi topluma dahi kendilerini anlatamadıkları, açıklayamadıkları bir noktada CHP'yi eleştirme durumunu öne çekmeye çalışıyorlar. İşte süreç yürüyordu, CHP neden bizi yalnız bıraktı? Toplumdan kopuk yürüyen bir süreç. Bunu çok net olarak bu adım dahi çok net bir biçimde gösterdi.
Peki CHP komisyondan çıkmalı mı sizce?
AKP yani şimdi CHP'de olayı şu yönden bakıyor. Bu komisyon, daha doğrusu Türkiye'deki sorunlar büyürse fatura benim üzerime kesilecek. Ben niye fatura ödeyeyim? Ben orada dururum ama diğerlerine bağlı bir tutum içinde olmam. Ben kendi tutumumu Doğrudan kendim belirlerim. Diğerlerine bağlı asla hareket etmem. Gerekirse tavır koyarım. O tavrı koyduğum sürece bedel ödemem. CHP'nin yaklaşımı bu. Bu ziyaretçi vermeme konusuna da böyle yaklaşıyor. Şimdi AKP'de, DEM'de başından beri samimi değil. Eğer bir sorun varsa, o sorunu çözme iradesi varsa, AKP tek başına iktidarda kalma gücünün olduğu 2014 öncesi tek başına her istediği yerde her türlü sorunu çözebilirdi. Bunun adı sorunsa. Ama AKP gücünü kaybettikçe yanına bileşen ekliyor, çözeceğim diyor. MHP'yi ekledi, öyle çıktı. Şimdi DEM'i ekliyor, böyle çıkıyor. Yani AKP güç kaybettikçe ben daha çok sorun çözerim diye ortaya atılıyor. Demek ki burada maksat sorun çözmek değil. Bir, AKP kendini iktidarda tutmak için adım atmak mecburiyetinde hissetmek. Ortada bir sorun vardır yoktur, AKP'nin bir asla sorun çözme niyetinde olmadığı, bu süreci kullandığı, bu süreci dahi araçsallaştırdığı ve bölgede oynanan oyunların bir parçası halinde bu sürecin yürütüldüğü, bu sürecin bölgede oynanan oyunlardan hariç tutularak yorumlanması asla ve asla mümkün değil. Türkiye'de araçsallaştırılmayan konu kalmadı. Özel iktidar partisi bunu yaptı. Bu da araçsallaştırılan konulardan birisi de bu.
Peki.
Halkın yaşamadığı sorun yok. Türkiye'de herkes sorun yaşıyor.
Evet. Yani Kürdü de, Türk'ü de, Alevisi de, Çerkesi de yaşıyor.
İlla elbette efendim.
Ya ekonomik sorunu herkes yaşıyor.
Efendim ben bir parti genel başkanı olsam söyleyeceğim şudur. İktidara geleceğim. İktidara geldiğimde yaşanan sorunları şöyle çözeceğim. AKP bir iktidar partisi olarak sorun çözemiyorsa niye iktidarda? Tek başına iktidarda olduğu yılları da düşünürsek o zaman neden olayı bu noktaya taşıdı? Veya CHP'nin veya diğer partilerin ben iktidara geldiğimde konuyu şöyle çözeceğim diye program ortaya koymaları lazım. Program ortaya konulmayan bir yerde de olunmaması lazım. Ya da sorun yok denilmesi lazım. Benim kişisel görüşüm nedir? Benim kişisel görüşüm Türkiye'de halkın yokluk, yoksulluk, işsizlik, kalkınma bu gibi sorunları vardır. Eğitim, siz bu sorunları çözün. Bakın bakalım ortada neler kalıyor.
Peki.
Yani Türkiye'de bugün konu tamamen alt kimliklere siyasi ayrıcalık boyutuna çevrilerek bu konu oraya evrilmeye çalışılıyor. En tehlikeli olan tarafı bu. Böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum.
Evet.
Karşı çıktığım yön burası.